Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Son birkaç videodur bazı e, bahsettiğim kişilerin narsisistik kişilik bozukluğu, defekti içerisinde olduklarına vurgu yapmıştım. İsterseniz gelin bugün narsisizm nedir, narsistik kişilik bozukluğu, özellikleri nelerdir ve benim tespit ettiğim bazı kişileri de burada paylaşarak, tabii sizin de aklınızda e, narsistik olarak kabul ettiğiniz, gördüğünüz ama tanı kriterlerine uyup uymadığını değerlendireceğiniz e, isimler olabilir. Bazı popüler isimlere bakarsanız sözlerine, mimiklerine, ses tonlarına, herkesi esas duruşa sokma gayretlerine, eleştiriye kapalı olmalarına, her şeyi ben bilirim, en doğrusunu ben bilirim demelerine, şişkin egolarına hemen narsistik gayretlerini fark edersiniz. Bunların bir kısmı gerçek narsistlerdir. Bir kısmı da eziklik ve aşağılık kompleksiyle örselenmiş benliklerini onarma gayreti içinde narsistik benlik inşasına yatırım yapmaktadırlar. Ama sonuçta hepsi aynı kapıya çıkar, eleştiriye kapalıdırlar. Ben bilirim deyip üst perdeden konuşarak keskin, genellemeci, büyüklenmeci sanrılarla dikkat çekme amaçlı indirgemeci, iğneleyici, rahatsız edici iddialar ve sloganlar atarak kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Ne tür özelliklere sahip narsistik kişi? Güç ve başarı takıntısı içerisindeler. Beğenilme ihtiyacı duyarlar mutlaka. Empati yoksunluğu vardır. Her şeyin kendileriyle ilgili olması, anlattıkları olaylarda da hep kendileriyle ilgili bir bağlantının bulunması, kendisini özel görme, her zaman haklı olma, umut satma, sürekli çok şey bildiğini ama kendilerini anlamadıklarını, böylece üst seviyede olduklarını dile getirirler. Eleştiriye kapalıdırlar çünkü sürekli onaylanma ve yüceltilme ihtiyacı duydukları benliklerine bir saldırı olarak kabul ederler eleştiriyi ve çok sert bir biçimde, hatta bazen hakarete varan karşılıklar verirler. Savunmacı ve yadsıyıcı düzenekleri oldukça gelişmiştir. Bazıları bu narsistik davranışları kendilerine güven olarak algılıyor. Aslında bu aşırı güven bastırılmış olan korku ve endişelerini, eziklik ve kral çıplak diye üstlerini açacak kişilere karşı bir savunma düzeneği olarak işlev görüyor. Dünya giderek bencil bir şekilde kendi egolarına yatırım yapıp toplumsallıktan uzaklaşan, tek başınalığın öne çıkarıldığı kişisel gelişim guruları ile mutluluk ve haz endüstrisi şeklinde pazarlanan bir çağın sonucunda bireylerin kendi adalarında yaşadığı mutsuzluğa ve nevrotik çatışmalara gidecek bir süreci tetikliyor ne yazık ki.
Evet, gelin şimdi Amerikan Psikiyatri Derneği'nde narsist kişilik bozukluğunun nasıl tanımlandığını birlikte görelim. Bu tanıma göre narsistik kişiler beğenilme ihtiyacı ve empati yoksunluğu bunlarda belirgindir. Üstünlük duyguları vardır. Ve şu sayacağım şimdi dokuz tane madde var. Bundan da en az beşi mevcut olması gerekir. Yani birine narsistik kişilik bozukluğu, defekti, bir patolojisi var diyebilmek için onların bir üstünlük duyguları, beğenilme arzuları, empati yoksunluğu olması gerekir ve şu sayacağım dokuz maddeden en az beşinin de bulunması gerekiyor. Bir, kendisinin çok önemli olduğu duygusunu taşır bu kişiler. Başarılarını ve yeteneklerini abartırlar. Orantılı bir başarı göstermeden de üstün biriymiş gibi görünmeye çalışırlar. İki, sınırsız başarı, güç, zeka, güzellik ya da kusursuz sevgi fantezileri üzerine kafa yorarlar. Üç, özel ve eşi bulunmaz biri olduğuna ve ancak başka özel ya da toplumsal durumu üstün kişilerin ona onu anlayabileceğine ya da ancak onlarla arkadaşlık etmesi gerektiğine inanır. Aklınızda belki e, çok popüler kişiler canlanmaya başlamış olabilir. En çok bana soracaksınız, her şeyi ben bilirim. Bana karşı gelmeyin, ben bu işleri çözdüm, açtım, hepsini yıllarımı verdim falan filan. Aklınıza geliyor olabilir. Dört, abartılı bir hayran olunma beklentisi vardır. Bakın, bu sosyal medyada popüler olmak için türlü çılgınlıklar yapan kişileri bir gözünüzün önüne getirin. Yani her şeyi yapıyorlar, inanılmaz. Hayran kitlesi oluşturabilmek için yapmayacakları herhangi bir absürtlük bulunmuyor. Her türlü kılığa girebiliyorlar, her şeyi yapabiliyorlar. Hayran kitlesi onları besliyor. Bir anda hayran kitlesi yok olsa bunlar depresyona girer. Beş, bazı ekstra şeylere hakkı olduğu duygusuna sahiptir. Özellikle kayrılacağı bir tedavi biçiminin uygulanacağı beklentisindedir. Altı, kişiler arası ilişkileri çıkarı için kullanır. Amaçlarına ulaşmak için başkalarının zayıf yanlarını kullanır. Yine sosyal medyada görünen o popüler, çok takipçisi olan tiplere bakın. Bunlar hepsi bu tanımlara uyuyor arkadaşlar. Yedi, empati yapamazlar. Başkalarının duygularını ve gereksinimlerini tanıyıp tanımlama konusunda isteksizdirler. Sekiz, çoğu zaman başkalarını kıskanır ya da başkalarının kendisini kıskandığına inanır. Yine e, aklınıza birçok kişi geliyor olması lazım. Benim yani bunları size aktarırken e, canlanıyor bunlar.
Dokuz ve son madde küstah, kendini beğenmiş davranış ve tutumlar sergilerler. Yani onları eleştirdiğiniz zaman hemen savunmaya geçerler. Yani eleştiren kişinin haklı olup olmadığını, eleştirinin haklı yönleri olup olmadığını görmezden gelerek hemen savunmaya ve saldırıya geçerler. Ve aşağılarlar, hakaret ederler karşınızdaki bu eleştiren kişiye. Evet, narsistik kişilerin özelliklerini gördük. Siz de e, e, aklınıza gelen kişileri burada paylaşabilirsiniz. Tabii ki ben bir kısmını size burada resimleriyle göstermiş olacağım. Nuri Bilge'nin de ifade ettiği şekilde insan erdemli davranışlarla bencillik arasındaki çizgide her zaman sınıfta kalmıştır. Bizim halk zayıflığı sevmiyor. Zayıflığın ne şekilde olursa olsun sergilenmesini bir erdem olarak görebilecek bir gelenek yok ne yazık ki. Mütevazılık hiçbir zaman gerçek bir üst değer olamamıştır bizde. Bir ortamda mütevazı olmaya kalkarsanız saygı hemen azalmaya başlar, hissedersiniz. Kültürün bütün elemanları insanları şişinmeye, övünmeye, defolarını gizlemeye itiyor. İnsan adı verilen Homo sapiens yeniden kurgulanıyor. Modern insan tıpkı uygarlık miti gibi bir kurgudan ibaret esasında. Bunları görebilirseniz dünyaya, olaylara, kişilere daha farklı bakabilme imkanına sahip olursunuz arkadaşlar. Evet, siz de narsistik kişilik bozukluğuna sahip olduğunu düşündüğünüz kişiler varsa onları buraya e, yorum olarak ekleyebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere.